Without feeling when I'm alone. I saw they will be happy no matter what they say. I
Duşlar alındı. Üstler değiştirildi. Cicili bicili giyinildi. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Akşam yemeğini yemeye gideceğiz. Uyandık. Kahvaltımızı yaptık.
Hatta Haluk abi bizi çağırmadı kahvaltı.
Hatta evet, Haluk abi bizi çağırmadı. Sabah kalktı. Berk kalktı mı oğlum diye bir seslendi kapının ardından. Sonra ben dedim ki kalktı mı abi? Sonra dedi ki tamam. iki, bir.
You got me down again.
Gerçekten en yükseği bu mu ya?
Aa, bir saniye lütfen habersiz bir şey yapmayalım. Bir dakika. Öyle yaptım. Evet.
Allah'ım çok korkuyorum. Hayır. Yemin ederim bak. Hayır, hayır. Bayılacağım.
Two, one.
Aşırı güzel. Bitti o yüzden. En keyiflisi buymuş. Bitti. Bitti. Çok fenaydı.
Çok kötüydü ya.
Çok kötüydü.
Ayağından ilk kesildiği an böyle
Kesildi, bir daha gelmedi ki oraya.
Ya Allah aşkına.
kötü ya bence. Ayağının ilk kesildiği an var ya, sayıyor oradan.
Evet.
Geri geri beş, dört, üç, iki, bir.
dört, üç, iki, bir, dıt.
Resmen ölüm anını bekliyor gitti. Ö, gitti, bitti.
<laughs>
Hadi gidelim. Ben gid- Berk nerede bu arada?
Bir daha mı geldi? Hayır değil. Tamam.
Diyorlar ya bak, buraya couple videosu çekmeye geldik.
Seviyorum.
Bunun ayıcığı vardı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Pelin gel. Pelin gel yaptı. Kandırdı. Sabahtan beri kız kıza takılıyorlar. Aha ben de bununla bak şunun tipi görüyor musun? Sabahtan beri ben...
Aa, gidiyorum ya.
Kafanı kaldırma.
Böyle. Ben çok korkuyorum. Allah! Vallahi gittim. Öbür tarafa gittim geldi. Bu ne? <laughs>
Hadi görüşürüz.
Ne oldu kanka? Kanka ne oldu? İyi misin kanka? İyi.